Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere daha çok badmintonculara, yani benim gibilere ait böyle çantamıza, yani şu şekilde çantamıza asıyoruz ya hani süs. Aynı onun gibi süs yapacağız bundan yani. İsterseniz yapılması için malzemeye geçelim. Bir adet tenis topu. Bende şöyle iki tane var. Hangi renk kullandım şu an bilmiyorum. Sonra bir de bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu kancadan. Kancadan, aynen şu kancadan. Ben bunu çıkartacağım da yapacağım. Bir de makasa ihtiyacım var. Hemen başlayalım. Şu şekilde ilk önce makas yardımıyla şuradaki şu kısmını şu plastik yerine kadar kesiyoruz. Ben şu şekilde kamerayı tutacağım ve keseceğim hemen. Evet, şu şekilde kestim. Bakın. Fazla düzgün olmadı çünkü aceleyle kestim. Hızlıca kestim. Böyle kestim. Şimdi kenarına şu kancadan takacağım. Yani şu kancadan takacağım. İşte. Şu kancadan takacağım. Bekleyin. Ah, oldu. Evet, bakın. Süsümüz hazır. Süsümüzü çantamıza takacağız. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz ve eğer bu videoya 20 like gelirse çekiliş videosu gerçekleşecek. Selam. Bay bay yani. Ama videoma like atın. Abone olmayı unutmayın.